O jimnastik, bakalım hadi kim güzel yapacakmış.
Ben. Ben. Anne neden gözyaşım geliyor?
Ne bileyim niye gözyaşın geliyor.
Hem de bir tane gözümden.
Bir tane gözünden mi?
Evet. Oğlum çok güzel yapıyor. Kızım çok daha güzel yapıyor. Evet. Başka da hareketler yapın.
Yap bakalım anne.
Oo, dümdüz. Böyle videoda tam görükmüyor arka taraf. Bu tarafa dönerek yap.
Hı.
Ha.
Onu da uzat, tüm uzat. Öbürünü, arka, öbürünü de tam uzat. Hı.
Evet. Bu da jimnastik.
Kelebek bu da.
Evet. Bu da kelebekmiş.
Bir de kelebek.
Bu ne?
Kelebek uyuyor.
Kelebek uyuyormuş. Jimnastik.
Şimdi, şimdi havuza gidiyorum.
Oğlum da yapıyor. Oğlum da yapıyor.
Şimdi havuza gidiyorum.
Evet.
Hayal ettim.
Evet. Çok güzel.
Havuza hayal ettiğimi.
Çok güzel. Oğlum da kızım da jimnastik yapıyormuş. Evet.
Çocuğum da yapıyor bak.
Seyredin, beğenin.
Ya.
Kanalımıza da abone olun.
Ve çocuğum da yapıyor jimnastik.
Ha, kızım yapıyormuş.
Benim çocuğum da yapıyor jimnastik.
Evet.
Benim çocuğum da yapıyor.
Başka ne hareketler?
Anne bak benim de çocuğum jimnastik. Burada.
Evet, biraz uzağa git Nisa. Biraz şuraya git. Tam görük boyun tam çıkmasın.
Nisa söyle hadi, adım al, birleştir, zıpla diye.
Ha.
Adıma. Adıma birleştir zıpla.
Şimdi az geriye git, az geriye git.
Dön. Dön.
Az geriye git. Ha. Şimdi orada ayağını aç bakalım. Açıp bir yere oturuyorsun ya.
Hani şey spagat yap diyor, spagat yap diyor.
Yere. Ha.
Spagatını yap.
Ağzıma şimdi sen şuraya geçsene hiç oğlum.
Geldin mi dede?
Burada videoya çekiyor.
Spagat yap, spagat yap oradan.
YouTube'a yükleyeceğiz.
Orada spagat yap. Hadi yap bakayım spagatını.
Bu musun bana?
Hadi.
Bak. O kartal kardeşim.
Ha. Evet. Kızım çok güzel yaptı. Evet. Kardeşi de ona uyuyor. Kardeş de aynısını yapmaya çalışıyor. Dedesinin hem oğlu hem de kızı varmış.
Bak.
Dedesi bunları yermiş.
Şimdi abone olun tıklamayı söyleyelim mi?
Evet, evet. Şuraya geç de şuraya.
Sen orada söyle, duyarlar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Bir de beğeni yapın de.
Beğeni yapın.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz.